Evet dostlarım, herkese merhabalar. Bu videomda sizlere bir günüm nasıl geçiyor aşağı yukarı bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, merak edenler var, soranlar var. İşte ne iş yapıyorsun, nasıl geçiniyorsun, ne yapıyorsun, işte bu işleri mi yapıyorsun diye merak eden dostlarımız var. Ee, hem de işte niye video atmıyorsun diye e, sıkça yorum yapan dostlarımız var. Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim, ben e, YouTuber falan değilim. Sadece mesleğimi seviyorum ve e, bu meslek üzerine yine okulumu da okudum ve e, bu işi severek yapan bir elektrik elektronikçiyim, öyle söyleyeyim. Yani aslında e, dediğim gibi piyasada bu işi severek yapmaya çalışan, güzel yapmaya çalışan bir insanım ve bu yaptıklarımı da e, tecrübelerimi de sizlerle paylaşıyorum. Umarım faydalı oluyordur ve beğeniyorsunuzdur. E, yorumlardan okuduğum kadarıyla işte öğrenci arkadaşlarımız özellikle e, faydalı olduğunu söylüyor ve ben de elimden geldiğince video çekip paylaşmaya çalışıyorum. Evet dostlarım, bugün de e, lüks bir otelin e, karanlık bir köşesine gideceğiz ve orayı aydınlatacağız. Aydınlatacağız ki orada e, güzel bir tadilat çalışması yapılacak. Ama öncelikle ora e, harabe bir durumda. Dün gittim, fiyatını verdim, anlaştım. Bugün de gidelim oraya şöyle bir seyyar aydınlatma yapacağız. Hani ne iş yapıyorsun, ne tarz çalışıyorsun diye e, soranlar oluyor. Bunlara da bu şekilde bir cevap vermiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi yola çıktık, gidiyoruz ve e, çekimi orada devam ettireceğim. Evet dostlarım, çalışacağımız yer burası. Görmüş olduğunuz gibi harabe bir şekilde bir ton pislik var. Tavanda herhangi bir elektrik tesisatı yok ve burada daha önce herhalde yangın ya da ufak bir ateş oluşmuş. Yanmış yani daha doğrusu. Önce zemine bakalım. Çukur var mı? Düşmeyelim içine. Şöyle bir önce zemini gezelim. Evet, şurada bir kablo var. Enerji var mı ucunda bakacağız. Başka da herhangi bir kablo vesaire hiçbir şey yok. Evet, buraya geçici bir aydınlatma yapacağız ki burada temizlik çalışması yapılacak, işte dekorasyon yapılacak vesaire. Ee, zemini kontrol ettik. Düşebileceğimiz bir yer yok. Kafa feneriyle işte çalışacağız şimdilik. Bakalım, böyle basit bir işlem yapacağız tavana. dört beş tane ampul takacağız. İşte bir anahtar takacağız. Bir de şu kapıya otomatik kepenk için enerji çekeceğiz. Enerji hattını vereceğiz. Geçici tabii bunlar. O yüzden minimum masrafla burayı aydınlatacağız.
Evet dostlarım, video çok karanlık. Ee, dediğim gibi ortam da çok karanlık ama bu şekilde bir çalışma yapacağız. Bakalım, ee, umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Öncelikle elektrik yok burada. O yüzden şarjlı matkabımızı kullanacağız. Ve duy asacağımız yerlere öncelikle şöyle duber kancalarımızı bir asalım. Zor bir çekim olacak. Şimdilik böyle dursun. Evet, şöyle kapıdan girdiğimizde bir tane duy buraya astık. Bir tane tam sona astım. Bir tane şuraya ve bir tane de dibe astım. Dört tane duy asmış olduk toplamda. Yeterli olacağını düşünüyorum. Şurada bir yere de anahtarını bırakırız kapı girişinde. Evet, buradaki pisliği ve tadilatı yaparlar rahatlıkla.
Evet, burada bir kablo ucu bulmuştuk. Elektrik alabileceğim tek yer diye bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi elektrik var. Nötr. Işığı kapatsak. Şöyle. Faz var. Faz iki. Faz üç. Bu da nötr. Şu da topraklama zaten. Yanmış ya. Daha önce yanmış burası. Belli. Neyse. Bize bir faz bir nötr yetecek. Evet, hemen kapıdan girdiğimizde anahtarımızı buraya koyduk ve görmüş olduğunuz gibi pislik içerisinde her yer. Safiye görmesin buraları. Masumlar Apartmanı'nda Safiye buraları görmesin. Evet. Bayağı aydınlattık. Şimdi burada istedikleri gibi çalışabilirler. Önce bir temizlenmesi gerekiyor. Zannedersem burada biri yatıyormuş. Yazık ya. Vallahi.
Adam burada kalmış. Yatmış yani. Ne hayatlar var. Evet. Şöyle tesisatımızı basit bir şekilde yaptık. Oraya bir anahtar koyduk. Şuraya da bir otomatik kepenk için kablo çektik, bıraktık. Kapı zaten komple değişecek. Buralar tadilat yapılacak. Bu geçici bir tesisat oldu arkadaşlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi günlük rutin işlerimiz bu şekilde e, oluyor. Bazen televizyon tamir ediyorum, bazen bir çatıya çıkıyorum, uydu ayarlıyorum, bazen bir bodruma giriyorum, bu şekilde aydınlatma yapıyorum. Yani şimdi burada mesela anlaşırsak işte dekorasyon, tadilat, yani elektrik tesisatı işlerini yapacağız inşallah. Bu şekilde bir elektrikçinin e, günlük rutin işleri. Evet, bugün bu mekanda bu şekilde basit bir işlem yaptık. Şimdi hemen tesisatımızı nasıl yaptık ona bir bakalım. Elektriği, evet, ilk önce karanlık bu bodruma girdiğimizde bize elektrik ihtiyacı vardı. Öncelikle burası bir otelin kömürlüğü demiştik. Yani kömürlüğü derken işte faaliyete açılacak bir kısmı ama bakımsızlıktan pislik içerisinde şu anda. Hatta yangın çıkmış, kalan birisi var herhalde burada. İşte her taraf pislik içerisinde. Ve e, ilk önce biz elektriğimizi tespit ettik ve şu köşede bir e, canlı trifaze hat bulduk. Ve oradan kablomuzu çektik. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya bir tane sıvı üstü boğat koyduk. Tabi bunların hepsi geçici tesisatlar arkadaşlar. Sıvı üstün boğat koyduk ve oradan kepenge enerjimizi verdik. Yine aşağıya bir tane tekli anahtar koydum. Dört lambayı da birbirine paralel bir şekilde bağladım. Basit bir tesisat oldu. Ama e, dediğim gibi buranın şu anda kullanım amacına yetecek bir tesisat. Minimum masrafla burayı aydınlatmış olduk. Evet, bayağı yoruldum ve üstüm başım çok pis oldu. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü çalışma ortamımız burasıydı. Ee, birazcık zor geçti ama umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Evet dostlarım, işimizi bitirdik. Şimdi mekanımıza gidiyoruz. İş yerimize gidiyoruz. Bir yorgunluk çayı içelim. Sonra bu videoyu e, göndereyim YouTube'a. Ve merak eden dostlarımız da bu şekilde görmüş olsun. Ne iş yapıyoruz? Sabahtan akşama kadar nasıl mücadele veriyoruz? Nasıl para kazanıyoruz? Merak edenler için de bu şekilde bir e, video olur. İnşallah izlerken keyif alırsınız. Ben bayağı yoruldum. Bayağı yapmam da lazım. Çok pisti içerisi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.